Öyle bir zamandan geçiyoruz ki konunun özüne odaklanmak maalesef imkansız. Halihazırda yetersiz bir bütçe üzerinde görüşmeler yapıyoruz. Üstelik bütçeyi hazırlayanların bu bütçeyle birlikte icraatta olmayacakları bir de zamanı konuşuyoruz ama konunun özüne odaklanmamıza engel olan şey bu ülkedeki ekonomik durumdur. Dün akşam yattığımız saate göre şu anda %8,5 daha fakiriz. Dün akşam yattığımız saatteki döviz kurlarıyla şu anki kurlar arasında %8 ile 8,5 arasında bir fark vardır. Bu hükümetin idareten hazırladığı bu bütçenin üzerinde 9 Kasım tarihi yatmaktadır. Ve 9 Kasım tarihli bütçeye göre bugün itibarıyla bu bütçenin değeri 12 milyar 770 milyon değil, 9 milyar 577 milyon 500 bindir. Çünkü 9 Mayıs, 9 Kasım'dan 23 Kasım'a kadar geçen çok kısa bir sürede tam %25 düzeyinde bir ekonomik daralma yaşandı döviz kurlarına bağlı olarak. Şimdi böylesi bir dengesiz durum bu ülkede hüküm sürerken bütçe üzerinde kayıtlı kaynaklar dahi kurumlarımız için ve Polis Genel Müdürlüğü'ne münhasıran yetersizken halihazırda eriyen kaynaklarla biz 2022 yılını 2021 yılından daha müreffeh, daha güvenli, daha huzurlu hale getirebileceğimizi konuşmak elbette mümkün değil.
Efendim. Ha,
Bunu başaramayız. 2022 yılı bütçesi 4 milyar 260 milyon TL açıkla hazırlanmıştır.
şey, meclisin bütçe görüşmelerinde
Kah bütçe açığı, kah Türkiye Cumhuriyeti'nden gelecek krediler ve hibeler bağlamında bütçede geliri görünmeyen açık miktarı toplamda 4 milyar 260 milyon TL idi.
ha, esas ha, baba.
9 Kasım'dan bugüne kadar meydana gelen ekonomik çöküşle birlikte reel olarak aslında bu açık miktarı 5 milyar 325 milyon TL'ye çıkmış vaziyettedir. Şimdi hal böyleyken biz Polis Genel Müdürlüğü'nün kaynaklarıyla neler yapılabileceğini, nelerin fazlasıyla daha fazla yapılması gerektiğini vesaireyi konuşacağız.
Bizim bu koşullarda polisin hizmet kalitesini artırmasını beklememiz hayaldir. Polisin günün ihtiyaçlarına uygun daha fazla araç, gereç, teknolojik imkan sahibi olmasını beklemek ve bu doğrultuda konuşmak gerçekçi değildir. O yüzden bizim polisten az önce dile gelen tüm konuşmalar ışığında beklentimiz adil olmasıdır, şeffaf olmasıdır ve izah eder bir duruşla hareket etmesidir. Kamu vicdanını yaralayan, kamu vicdanında sürekli huzursuzluk yaratan pek çok bakiye konu mevcuttur. Az önce benden önce konuşan arkadaşlarım ifade ettiler. Örneğin en geride kalmış ama hala yara kanayan, üstelik kabukları kaşındığı için ilk günkü gibi kanamaya devam eden bir Kutlu Adalı cinayeti vardır. Ne aşamadadır? Son gelişmeler doğrultusunda bu konuda hangi adımlar atıldı ve mesele hangi mertebeye eriştirildi? Bu konuda polisin dilsiz olma hakkı yoktur. Polis dilsiz olması gereken bir kurum da değildir. Hem niyeti iyi olmayanlara korku salmak bağlamında hem de yurttaşların kendilerini korumasız hissetmemesi bağlamında polisin bilakis konuşuyor olmasına ihtiyaç vardır. Veya bu ülkede görevden bakan götüren meselelerle ilgili, hükümet yıkıp hükümet kuran meselelerle ilgili polisin önündeki kısımlarla alakalı polisin bırakın sorulduğu halde konuşmamayı, sorulmadan konuşması gerekmektedir. Geçtiğimiz yıl böyle zamanda örneğin pandemi günlerinin en başında yaşanan jet kriziyle alakalı pek çok soru sorulmuştu. O sorulan soruların ne kadar haklı sorular olduğunu gösteren gayri resmi raporlar kamuoyu gündemine getirilmişti. Peki aradan geçen zamanda ne oldu? Mesele hangi aşamaya taşındı? Polisle yargı birimleri arasında nasıl bir irtibat söz konusudur? Ve polis bu konuda üzerine düşen görevi tamamladı mı sorularının cevabı kamuoyunun bilme hakkı olan cevaplardır. Dahası bu konular sorulmadan yanıtlanması gereken konulardır. Bu konuda polisin halka güven telkin edebilmesi için halka dönük bir yüzle iş ve işlem görmesi gerekmektedir. Biz bu mecliste geçmişte poliste meydana gelen terfilerle alakalı birden çok kez araştırma komisyonları kurduk.
Bu araştırma komitelerinin bulguları ışığında yargıda da devam eden süreçler sonucunda meclisin bulgularına paralel pek çok yargı kararı ortaya çıktı. Poliste yürütülen terfi mekanizmasındaki aksaklıklar gün yüzüne döndü ve o mekanizmanın kararlarının bir kısmı bozuldu. Bir kısmının haksız sonuçlar ürettiği yargı tarafından da not edildi, tespit edildi, karara bağlandı ve o doğrultuda geriye dönük işlemler gerçekleşti. Hal böyleyken hala poliste bu konuda şeffaf, ölçülebilir ve sorulduğu zaman izah edilebilir bir düzenin kurulmadığını maalesef görmekteyiz.
Alo. Selamünaleyküm.
Ve böyle bir kurum topluma güven de telkin edemez.
Söyle nasıl? Ya meclis içindeyim.
Kendi mensuplarına huzurlu bir iş ortamı da maalesef sağlayamaz. Dolayısıyla bu konuların hızla çözümlenmesi, üstelik mali imkan gerektirmeyen meseleler olduğu da akıldan uzak tutulmadan hareket edilmesi gerekir.
Tamam, bir faiz
Çok sevdiğim bir laftır. Adalet mülkün temelidir diye.
Tamam.
Adaletin olmadığı yerde var olmanın mümkün olmayacağını anlatan çok çarpıcı bir sözdür ve genelde adli makamlarla, yargı makamlarıyla ilişkilendirilir.
20 olmaz o Lefkoşa'da olacak. Lefkoşa merkezde olmaz. 20 olmaz. 20 olmaz. 20 olmaz.
Halbuki adaletin ayrılmaz bir parçası da güvenlik güçleridir ve güvenlik güçlerinin her hal ve koşulda adil olması, yansız olması ve şeffaf olması esastır.
Lefkoşa merkezde.
Kendi iç meseleleriyle alakalı dahi şeffaflık konusunda eğer huzurlu bir durum söz konusu değilse, kendi sorumluluklarıyla alakalı meselelerde eğer şeffaflığın ve adaletin şüpheli hale gelmesi kaçınılmazdır. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, polis Kıbrıs Türk toplumu açısından son derece önemli bir değerdir. Özellikle suçun, suçluların belki de beklenenin ötesinde, böylesi bir coğrafyada beklenenin ötesinde çeşitlilik gösterdiği bir güncel durum yaşanırken elbette polisin geniş mali imkanlarla donatılarak bu konulara bir adım önde, suçlardan ve suçlulardan bir adım önde olacak şekilde hazır vaziyette bulunması elzemdir. Ancak içinde bulunduğumuz ekonomik koşullar buna cevaz vermiyor diye halihazırda mevcut yapının da hırpalanmış, örselenmiş, çarpıtılmış olması kabul edilir değildir. Dolayısıyla görev başında halk faydasına Faaliyet gösteren tüm polis mensuplarının yarına da güvenle bakabilmesi, Kıbrıs Türk halkının güven içinde olması için elzemdir. Bu bağlamda yönetsel zafiyetlerin hızla giderilmesi, ihtiyaç duyulan yeniliklerle alakalı gerçekçi ve günün koşullarına uygun bir çalışmanın sürekli güncel tutulması ama aynı zamanda toplumun hizmetkarı olduğunu Polis Genel Müdürlüğü'nün bir saniye dahi akıldan uzak tutmadan hareket etmesi elzemdir, şarttır. 2022 yılı bütçesi hiçbir konuda yeterli olmadığı gibi polisle alakalı da yeterli değildir. Dahası az önce ifade ettiğim 9 Kasım'da bütçenin hazırlandığı günkü ekonomik göstergelerle bugün arasında meydana gelen %25'lik kaybın bir süre daha devam edeceği de aşikardır. Dolayısıyla bu meselenin böyle bir hükümet yok hükmünde bir hükümet tarafından ele alınması da elbette mümkün değildir. Bu hükümetin bütçesinin görüşüldüğü bir oturumdayız şu anda ama hükümet kağıt üstünde bir hükümettir. Kurulduğu günkü gibidir ve şu anda parlamentoda da hazır bulunmamaktadır. Kıbrıs Türk halkı hükümetsizdir. Kıbrıs Türk halkı maalesef kendine güven telkin edecek bir hükümetten çok uzunca bir süre yoksundur.
Birine söyle gelsin.
Dolayısıyla Kıbrıs Türk halkı kendine hangi zamanda kimin sahip çıktığını akılda tutarak 23 Ocak'ta kurulacak sandıklara bu bilgiyle, bu deneyimle gitmek durumundadır ki böylesine zor zamanlarda bu kadar yalnız bırakılmasın. Biz her zaman olduğu gibi şimdi de halkımızın yanında, ta kalbinde olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim, saygılar sunarım.